Nikel, kobalt, demir gibi maddeleri çekme özelliği olan cisimlere mıknatıs dendiğini biliyoruz. Mıknatısın kuzey ve güney olmak üzere iki kutbu vardır. Bir çubuk mıknatıs, ortasından asılarak serbest bırakılırsa kuzey-güney doğrultusunu gösterir. Kuzeyi gösteren ucuna kuzey kutbu, güneyi gösteren ucuna güney kutbu denir. Mıknatısın aynı kutupları birbirine yaklaştırılırsa birbirini iter, zıt kutupları birbirine yaklaştırılırsa birbirini çeker.
Bir mıknatısın itme veya çekme kuvveti uygulayabildiği bölgeye o mıknatısın manyetik alanı denir. Bir mıknatısın etrafında oluşturduğu manyetik alan, manyetik alan kuvvet çizgileriyle gösterilir. Manyetik alan kuvvet çizgilerinin yönü kuzey kutbundan güney kutbuna doğrudur. Üzerinden akım geçen bir bobin çubuk mıknatıs gibi davranır ve manyetik alan oluşturur. Doğal mıknatıslar dışında bazı maddeler de mıknatıs özelliği gösterir. Bir demir çivi etrafına iletken tel sarıp telin uçlarını pile bağlayalım. Bu çiviye toplu iğneler yaklaştırıldığında demir çivi toplu iğneleri kendine doğru çeker. Bunun nedeni demir çivinin mıknatıslanmasıdır. Elektrik akımının etkisiyle bu şekilde oluşan mıknatıslara elektromıknatıs denir.
Her mıknatısın bir tane N, bir tane de S olarak adlandırılan iki kutbu olduğunu biliyoruz. Elektromıknatıslarında N ve S olmak üzere iki kutbu vardır. Bu kutuplar, elektromıknatıs üzerinden geçen akımın yönüne göre değişir. Elektromıknatıs üzerindeki akım, bağlanan pilin artı kutbundan eksi kutbuna doğrudur. Elektromıknatısı akım yönüne doğru tuttuğumuzda baş parmağımız, elektromıknatısın kuzey kutbunu gösterecektir. Yani baş parmağımızın gösterdiği taraftaki ucu N, diğer ucuysa S kutbu olur. Elektromıknatıslar sürekli mıknatıs özelliği göstermez. Akım kesildiğinde mıknatıslık özelliğini kaybeder. Elektromıknatısın çekim gücü, bobinin sarım sayısına ve bobinden geçen akım miktarına bağlıdır. Elektromıknatısın sarım sayısı ya da bobinden geçen akım miktarı arttırıldığında, elektromıknatısın çekim gücü de artar.
Elektromıknatısların akım miktarı sabit tutulup sarım sayıları değiştirildiğinde çektikleri ataş sayılarını inceleyelim. bir buçuk amperlik akım geçen beş sarımlı bir elektromıknatıs iki ataş çekebiliyorken on sarımlı olan dört ataş, on beş sarımlı olanı ise altı ataş çekmektedir. Buna göre akım miktarı aynı olan elektromıknatısların çektiği ataş ve sarım sayısı arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şu şekilde olur. Grafikte görüldüğü gibi bir elektromıknatısın akım miktarı sabit tutulup sarım sayısı artırıldığında elektromıknatısın çektiği madde miktarı artar. Elektromıknatısın çekim gücü elektromıknatısın sarım sayısı ile doğru orantılıdır.
Şimdi de elektromıknatısların sarım sayıları sabit tutulup, bobinden geçen akım miktarı değiştirildiğinde çektikleri ataş miktarına bakalım. yirmi sarımlı bir elektromıknatıstan iki amper akım geçirildiğinde iki ataş çekebiliyorken, dört amper geçirildiğinde dört ataş, altı amper geçirildiğinde altı ataş çekmektedir. Buna göre yirmi sarımlı elektromıknatısların çektiği ataş sayısı ve akım miktarı arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şu şekilde olur. Grafikte görüldüğü gibi bir elektromıknatısın sarım sayısı sabit tutulup akım miktarı artırıldığında elektromıknatısın çektiği madde miktarı artar. Sonuç olarak elektromıknatısın çekim gücü elektromıknatıstan geçen akım miktarıyla doğru orantılıdır.
Bir bobinden akım geçtiğinde bobin etrafında manyetik alan oluşur. Bobin toplu iğneleri hareketlendirir ve kendine doğru çeker. Bir öğrenci bobinin manyetik alan şiddetinin bobinin sarım sayısıyla değiştiğini toplu iğnelerin çekilme miktarına bakarak göstermek istiyor. Bunun için yandaki düzenekle aşağıdakilerden hangisini beraber gözlemlemelidir?
Öğrenci bobinin manyetik alan şiddetinin bobinin sarım sayısıyla değiştiğini, toplu iğnelerin çekilme miktarına bakarak göstermek istediğine göre, sarım sayısı sorudaki devreden farklı, pil sayısı aynı olan B seçeneğindeki devreyle sorudaki devreyi beraber gözlemlemelidir. Yanıt B'dir.
Elektromıknatıslar telefonlarda, kapı zillerinde, telgraf makinelerinde, hurdalıklarda tonlarca kütleye sahip hurdaların ve çelik ürünlerinin kaldırılmasında kullanılır. Yanda kapı zilinin şeması görülmektedir. Düğmesine basıldığında kapı zilinden elektrik akımı geçer, bobin manyetik özellik kazanır ve paleti kendine çeker. Bu şekilde paletin ucundaki tokmak çana vurur. Bu sırada palet değme vidasından ayrılarak akım kesilir. Akım kesilince bobin manyetik özelliğini yani mıknatıslık özelliğini kaybederek paleti bırakır. Palet tekrar değme vidasına dokunur ve tekrar akım geçer. Bu şekilde zilin tokmağı çana vurur ve titreşimler sesi oluşturur.
Zilin çalışması sırasında elektrik enerjisi önce tokmağı hareket ettirmesiyle hareket enerjisine, tokmağın vurmasıyla da ses enerjisine dönüşmüştür. Elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren araçlardan biri de elektrik motorudur. Elektrik motoru, mıknatısların aynı kutuplarının birbirini itmesi, zıt kutuplarının birbirini çekmesi prensibiyle çalışır. Elektrik motorunda kullanılan bobine armatür adı verilir. Armatürden elektrik akımı geçince, armatürün çevresinde manyetik alan oluşur. Bu manyetik alan mıknatısın manyetik alanıyla etkileşir ve armatür döner. Yaşamımızın bir parçası haline gelen buzdolabı, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesi gibi araçlarda elektrik motoru vardır.
İletken bir telden geçen elektrik akımının manyetik etki yarattığını öğrendik. Bunun tersi de olabilir. Yani bir mıknatıs bir iletkende elektrik akımı oluşturabilir. İletken tel sarılı bobini ampermetreye bağladıktan sonra bir çubuk mıknatısı bobine yaklaştırıp uzaklaştırdığımızda bobine bağlı olan ampermetrenin ibresinin saptığı gözlenir. Ampermetrenin ibresinin sapmasından çubuk mıknatısın hareketiyle elektrik akımı oluştuğu anlaşılır. Bu yolla elde edilen elektrik akımına indüksiyon akımı denir. İndüksiyon akımının oluşması için bobin sabit tutulup mıknatıs hareket ettirilmeli ya da mıknatıs sabit tutulup bobin hareket ettirilmelidir. Mıknatıs ve bobin aynı yönde aynı hızla hareket ettirilirse indüksiyon akım oluşmaz.
Bobinde oluşan indüksiyon akımının büyüklüğü, bobinin sarım sayısına bağlıdır. Bobinin sarım sayısı arttıkça oluşan indüksiyon akımının büyüklüğü artar. Mıknatısın hareket hızına bağlıdır. Bobin sabit tutulup mıknatıs daha hızlı yaklaştırılır, uzaklaştırılırsa oluşan indüksiyon akımının büyüklüğü artar. Bobinin hareket hızına bağlıdır. Mıknatıs sabit tutulup bobin daha hızlı şekilde mıknatısa yaklaştırılır, uzaklaştırılırsa oluşan indüksiyon akımının büyüklüğü artar.
Aşağıdaki sistemde ampermetrenin gösterdiği değerin daha fazla olması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır?
Bobine bağlı ampermetrenin gösterdiği değerin daha fazla olması için bobinin sarım sayısı veya mıknatısın yaklaştırılma ve uzaklaştırılma hızı arttırılmalıdır. Yanıt C'dir.